Herkese merhaba. Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Görüyorsunuz yine yollardayız. Türkiye'ye gelince yollarda geçiyor <laughs> bütün vaktimiz. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi nereye gidiyoruz? Bugün Ankara'ya gidiyoruz. Teyzemin oğluna davetliyiz. Bugün orada geçireceğiz. Ankara'da bize yakın olduğu için böyle günübirlik gidip geleceğiz. Aslında kalın diyorlar ama o kadar çok az vaktimiz kaldı ki o yüzden kalamayacağız. Ne kadar kaldı? 4 günümüz falan kaldı. Ve birçok şeyi yapamadık çünkü bu sene çok yağmurlu geçiyor. Geçen sene Nisan'da geldiğimizde bu kadar yağmur yoktu. Hava çok güzeldi.
Aynen. Evet.
Soğuk değil ama yağmurlu sürekli. O yüzden çoğu vaktimizi AVM'de işte şeyde geçirdik. Kapalı alanlarda. Çarşıya bir kere çıktım. Anlayacağınız doğru düz bir şey yapamadım. Bir de sormayın dün ne oldu? Belim tutuldu. Tam kalçamdan dün var ya öldüm öldüm. Bütün gün nasıl zor yürüdüm biliyor musunuz? Evde de durmak istemedim. Zaman şu an bizim için değerli çünkü. O yüzden evde durmak istemedim. Yürüdüm ama mahvoldum. Belim berbat bir halde. Kalanını da Ağustos'ta inşallah yaparız. O zaman daha vaktimiz oluyor. İznimiz uzun oluyor. Böyle 2 hafta iznimiz var ama tam 2 haftayı kullanamıyoruz. Çünkü gelişi var, gidişi var. Onları da hesaplamamız lazım. Neyse buna şükür. Geldik, gördük, gidiyoruz. En azından geldik, gördük. Değil mi aşkım?
Aynen. Burada olması önemli.
Evet, önemli olan bir geldik, hava değişikliği. <laughs> Hava değişikliği oldu. Böyle ama sizi de götürmek istiyorum. Hepsi de aynı anda olmuyor tabii. Ama götürebildiğim kadar götüreceğim sizleri de.
Böyle arkadaşlar.
O yüzden şimdi Eskişehir'den Ankara'ya giderken de Gönül Dağı'ndan geçtik. Yani orada da durmak istemedim değil. Ama oraya ayrı gideceğiz. Orayı bir gün gezmek istiyorum. İzin yapıp Eskişehir'e kadar gelip oraya gitmemezlik yapmak istemiyorum. Biliyorsunuz her sene gidiyoruz. Volkan'ın da aynı şekilde Ağustos'ta geldiğimiz zaman onun köyüne de gidiyoruz. Seviyorum ben böyle köy gezilerini. Tabii şey de orada çekiliyor. Gönül Dağı. O gitmişken oraları da gezelim. Gidelim bakalım, bir de onları görelim. Biraz vakit geçirelim. Bakalım neler yapacağız. Evet, şimdi geldik.
Valla evleri görünce midem bulanıyor, şu yüksek evleri. Efendim? Togg var, evet.
Erste Auto von
Külliyeye geldik şimdi.
Kütüphanesi bu.
Bakın şurada
İlk arabası. Das ist das erste Auto auf der Welt.
Togg. Kendi arabamız var.
Bu Erdoğan'ın arabası mı?
Evet, Erdoğan'ın arabası. <laughs>
Güzel duruyor ya.
Evet, güzel duruyor.
Baba Erdoğan.
Das ist dieses Auto in den Werbungen, diese neue.
Yeni Türkiye işte. Türkiye'nin arabası.
Yeni arabası.
Aha.
Yeni araba. Ya acayip iyi ya.
Evet, çok güzel. Ön taraftan daha güzel gözüküyordu. Evet, şu karşısı da külliye. Şurası cami.
Şöyle doğru.
Efendim?
İçine baksana.
Çekeyim misin resminizi?
Ha, bu ben şey çekiyorum.
Çekiyor musun?
Kamerayı çekiyor.
<laughs> Video.
<laughs>
Baba sandalyenin yapımı bayağı iyi.
Sandalye mi?
Sandalye değil işte.
Bu kapı tersten açılmıyor muydu, arka
Koltuk.
Var.
kapı?
Koltuk.
Öbür modellerinde öyle.
Değil mi?
Hı hı.
Öbüründe de.
Bunun bir büyük modeli var.
Aha.
Baba.
Hı.
Ama
Koltuğun şey.
Burası kütüphane değil mi?
Evet, bu herhalde kütüphane.
Burası.
Ben de izliyorum.
Evet. Maşallah kolon.
anne.
<laughs>
Ses çıkmasın değil mi?
Ha yo, ha, video çekiyorum. Evet annem. Geç. Giriyorlar mı? Tamam, girelim.
İçeri giriliyor anne.
Şuna baksana.
Anne içeri giriliyor.
Girilir annem, girelim hadi. Hı.
Baksana burayı görebiliyorsun.
Durun.
Yukarı çıkalım. Doğru çıkalım mı? Altıya mı çıkalım?
Görebiliyorsun anne.
Bakalım en üstten başka bir yere neresi?
Evet annem.
Cam kırılırsa bizim tamam. Amca yukarıya bak.
Çok güzel değil mi? Gezelim. Kütüphanedeyiz. Sessiz olmamız lazım.
Anne kafan döner şimdi, kafan döner.
Döner, evet. Evet. Değil mi? Şey, acayip güzel yapmışlar.
Evet ya, acayip güzel yapmışlar.
Şurası güzelmiş. Wow. Şimdi kütüphaneden çıktık. Karşısı nerede?
Orası işte müze.
Sergi salonu oraya geçelim.
Futbol müzesi. Tamam. Oraya geçelim. Kütüphane çok güzeldi. Şimdi buraya bakalım. Ezgi. <laughs> Düz yürü annem. <laughs> Evet, gel bakalım. <laughs> Gel gel gel. Şimdi bakalım neler varmış. Efendim? Neymiş bakalım.
Fußballstadion. Küçük Fußballstadion.
Bursa Büyükşehir Stadı'ymış. Valla ben bu kupaları bu kadar da büyük zannetmiyordum.
Ja, die sind groß.
Evet, bayağı büyükler.
Şampiyonluk kupası bak.
Evet.
Şampiyon olduğu zaman böyle kupa geldi.
Bayağı büyükmüş.
Mesela o şeyini o toprağının o da bu kadar büyükse.
Bunlar da Türkiye formaları. Şu alttaki 1925 forması. 23. Böyle formalar günümüze kadar değişen formalarımız. Bunlar da oyuncular. Burada da formalar. Hasan Şaş. İlhan Mansız. 3 yok, evet gelecektir daha.
Vermişler 2002'de. Wir waren zwar nicht dabei.
Evet, sol taraf külliye. Şöyle girdik. Caminin ismi neydi?
Millet Camisi.
Millet Camisi. Namaz kılıyor. Allah kabul etsin. Bitti. Bitti. Aferin. Hadi kaldıralım.
The love we found. There's something about you, something about you.
Biz eve geldik. Çok yoğun bir iki gün geçirdik arkadaşlar Ankara'da. Hiçbir vakti de kötü kullanmak istemiyoruz. Gezerek değerlendiriyoruz. İnanın çok yoruldum. İşte dün Ankara'da geçti günümüz. Dediğim gibi fazla çekmedim. Sadece o gezdiğimiz yeri çektim. Yemeğe gittik. Sonra şeye gittik. Tatlı yemeğe gittik. Gece geri döndük. Ondan sonra sabah da kalktık. Çarşıya gittik. Çünkü havalar yağmurlu. Bir tek bugün ve yarın var yağmursuz. O yüzden <laughs> bugünleri de kaçırmak istemedik. Değerlendirelim dedik. Şimdi tripodum arabada. Üşendim almaya. O yüzden şöyle aşağıdan bakacağım. Bir metroya girdik. Metrodan neler aldık? Bakın size göstereyim. Şöyle bir şey aldım kapıya. Almanya'daki kapıya inşallah şu kısmı uyar. Ya bizim orada böyle uzun bulamadım. O yüzden aldım, bakalım deneyeceğim yatak odasının kapısına. Onu aldık. Sonra biraz burada tüketmek için, biraz da işte götürmek için bir şeyler aldık. Şunu buraya için aldım şöyle. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar ama Almanya'da bu yok. Maalesef. Her şey var, o yok. Almanya'da götürmek için şöyle jelatin aldım. Bizim oradakiler domuzlu. Domuzsuz olanları da var ama pek güvenemiyorum. O yüzden ben jelatini Türkiye'den alıp geliyorum. Evde vardı iki tane. Böyle iki tane de aldım. Şunu Ceren aldı. Latte. Vanilyalı.
Bakalım bir deneyecekmiş, denesin. Yine şöyle kahvaltılık çocuklara sosis aldım. Bunu kendime aldım. Şöyle kiraz sapı çayı. Bundan aldım. Yeşil çayla karıştırıp içeceğim. Planım öyle. Bir tane şu süzgeçli demliklerden aldım. Böyle. Bunu da kendime aldım. Benim vardı da kırılmıştı. Görünce de alayım dedim. Bunu aldım. Çocuklar şöyle bir cips almış. Şöyle Ceren almış bunu da. Nesquik. Şundan iki tane aldım. Almanya'ya götürmek için aldım arkadaşlar. Bu hem ince öğütülmüş yulaf hem de aşırı derecede hızlı oluyor. Hemen böyle kaynatmanıza bile gerek kalmıyor. Süt hemen eriyor. Hatta yazıyor bakın şurada yumuşak kıvam bir dakikada. Tarihleri de bir sene tarihi var. İki tane aldım. Daha önce de almıştım, tükettim. Bu da götürmek için. Sonra balkona kül tablası aldım. Şöyle şunlardan. Bunlar buradaki bir saniye. Gel.
Gözüne geldi.
Gel gel, bir şey olmaz. Gel, bir şey olmaz, korkma. Gel gel gel. Hiçbir şey olmaz. Bir şey olmaz. Tamam, o yanar biraz ama bir şey olmaz. Tamam. Şampuan gibi bir şey olmaz.
Bunu nasıl başardı? Bunu çıkarmış, öyle gelmiş.
Bilmiyorum. İyi mi biraz? Tamam, bekle. Şundan koyalım. Şey aldı da baloncuk yapılan şeyden.
Bakın şundan.
Ah, tut. Evet, gözüne gelmiş. Ha. Tamam, geçti. Sonra şunu görünce Volkan'la dayanamadık arkadaşlar. Ne kadar güzel duruyor, bakar mısınız? Çok güzel duruyor. Dayanamadık, aldık. Bunun yanına bir de süt aldık. <laughs> Yediklerimiz yetmiyormuş gibi. Bunu aldık. Daha sonra bunları Türkiye alışverişimde göstermem değil. Sallıyor Allah'ım yarabbim, ısıracağım şimdi. He.
Üstüm ıslandı.
Tam o geçer şimdi. Yüzünü yıkadık ya.
Buram.
Tam bir şey olmaz. Tamam. <clears throat> Almanya alışverişini ekstradan göstereceğim. O kıyafette ıvır zıvırdı. Yeme içmeyi böyle arada gösteriyorum sizlere. Çünkü bunları da artık o videoya sokmayayım. Çok olur.
Gerçi öyle çok alışveriş de yapmadım. Evet, süt aldık bir tane. Bunu da işte şu şey için. Aa, bunu çok merak ettim ben. Bakalım.
Bir kere yemiştim.
Geçti mi? İyi hadi. Bir tane daha demiştim. Riva.
Ben başka bir şey dedim ama
Anlamadım. Ne dedin?
ben onu bir kere yemiştim.
Evet, yemiştim. Sonra şunlar dikkatimi çekti. Yaz domatesi, domates püresi. Ama böyle çekirdekli, hakiki domates var içinde. Bunu da böyle denemelik 3 tane aldım. Eğer beğenirsem yazın daha fazla alıp getiririm. Zaten bizim efendim.
İki tane kaldı.
Evet. Zaten bizim Almanya'daki domatesleri yazın hani kışa hazırlık yapsam bile tadı olmadığı için Türkiye'de yapmamız lazım. Ona da vakit olmuyor. O yüzden bunu deneyeceğim. Şöyle tekrar göstereyim. Gelir de bakarsanız. Dediğim gibi gerçek domatesler var içinde çekirdeğiyle beraber. Deneyeceğiz bakalım. İnşallah güzeldir.
Ben bunun muzunu bir kere yemiş miydim?
Yemiş olabilirsin, evet. Onu aldım. Şöyle denemelik Yumoş'un oda kokusundan aldım. Ben seviyorum kokuları. Takip edenler biliyor. Geçen yazda şey demiştiniz. Yeşim abla demişti. Şeyi al diye. Bim'in kokusunu, onu da alacağım. Beğenmiştim. Tekrar alacağım. O yüzden bir tane aldım. <laughs> Çünkü Bim'den de alacağım daha. Valla inanın o kadar sığmıyor 2 haftaya. Tam 2 hafta da değil geldiğimiz, biliyorsunuz. Koştur koştur. 2 haftanın zaten 4 günü yol, yani 2 günü yol da yorgunluktu, yerleşmeydi. 4 günü öyle gidiyor. Kaldı, ne kaldı geriye? 14 günden 10 gün kalıyor. Onu da işte her şeyi sığdıramıyorsunuz ama ne yapalım? Buna şükür geldik gördük ya. Bir de şunu aldım arkadaşlar. Bunu merak ettim. Yeni herhalde bu. Görmemiştim ben. Kokusu da güzeldi bunun.
Galiba sen görmedin.
O da olabilir.
Çünkü ben görüyorum.
Evet. Bu da güzelmiş. Yüzey temizleyici ama bayağı yoğun bir kıvamı var. Yani suya çok az konulması gerekiyor. Bunu aldım. Böyleydi herhalde alışverişimiz.
Evet.
Ay, bunları aldım. Çarşıdan ben yiyecek aldım mı? Dur bakayım. Yok, başka bir şey yok. Bakın şunu da Ezgi'ye aldım. Diş macunu gelirken unutmuşuz. Şöyle bir macun aldım. Rox gözüküyor mu?
Şöyle bir şey. Valla sakız gibi. Sakız gibi kokusu var. Ezgi beğenirse alırız birkaç tane. Zaten bu son şey 07 diyor. Birkaç ay kullanabilirsin. Neyse. İçeride daha dediğim gibi züccaciye alışverişim vesaire var. Onları size Almanya'da evde rahatça göstereyim. Şu Koçtaş'tan aldım şu askılığı. Ona 89,99 tutmuş. Metrodaki alışverişimizde 512 euro. Öpf, euro. <laughs> 512 TL tutmuş. Bu ne? Brot. Gıda dışı. Yok pardon, yanlış okumuşum. Metroda da toplamda 722 TL tutmuş arkadaşlar. Şimdi ben hemen bunları kaldıracağım. Ondan sonra biz tekrar çıkacağız. Dediğim gibi hiçbir anın şeyini kaybetmek istemiyoruz. <laughs> Vaktini kaçırmak istemiyoruz. Bunları eve bırakalım dedik. Ondan sonra tekrar çıkalım dedik. Şimdi de bir çay içmeye gideceğiz. Bir çay içeceğiz. Bir tatlı yeriz. Gerçi tatlıya da yer kalmadı. <laughs> Yer kalmadı. Gelsin kilolar. Arkadaşlar gidince hemen diyete başlıyoruz. Vallahi kilo aldık. Kilo aldık ama ne yapalım? Sağlık olsun. Değil mi?
Ben de arkadaşlar, ben de biraz hasta oldum.
Heh. Evet, Ezgi'nin de biraz burnu akıyor. Böyle kiloları da aldık.
Öksürüğüm var.
Döneceğiz inşallah. <laughs>
Burnum akıyor, öksürüğüm var.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Artık dediğim gibi bir şey yapmayacağız. Bir çay içip geliriz, sonra da dinleniriz. Yarın sabah devam. Bakalım yarın nereye gideceğiz? Bakın şu an saat kaç oldu?
Ay.
Ne? Ne oldu? Saat burada 9 şu anda. Videomu editlemeye bile vaktim yok. Artık bakacağım nasıl yükleyeceğim. Belki arka arkaya gelir videolar. Bir şekilde vakit bulduğum ara hemen yapacağım onları da arka arkaya. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza da bir sürü yeni arkadaşlar geldi. Hepinize hoş geldiniz diyorum kanalımıza. İnşallah memnun kalırsınız videolarımızdan. Biz böyle işte günlük hayatımızı neler yapıyoruz, neler ediyoruz sizinle paylaşıyoruz. Ve YouTube'da böyle yavaş yavaş güzel bir aile olduk hepimiz.
Hoş bulduk yeni takipçilerimiz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Evet, bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bu arada belim de düzelmedi. Hala yamuk yürüyorum ama gezmekten ödün vermiyorum. <laughs> Şu gidecekleri torbaya koyalım. Bunlar Almanya'ya gidecek. O gitmeyecek. O yumurta. Şu gidecek.
İçinde bir şey yok.
Evet abi.
Dolapta.
Şu gidecekleri koyalım. Bunlar karışmasın. Şunu buzdolabına koyar mısın? Buzdolabına koy onu. Bunlar da gidecek. Bu da gidecek.
Anne,
Ha.
gestern mit kimdi?
Kimdi?
Wie heißt die Kollegin nochmal, wo wir gestern waren?
Mädchen mi? Dün biz Bora abilere gittik.
<coughs> Bana abinin kadının ismi ne?
Ayşe.
Ayşe mi?
Evet.
Ay, biliyor musun?
Ha.
Ayşe.
Oy.
Biz Ayşe'deyken çocuk böyle diyor, biliyor musun?
Ha.
Ben bugün neden kustum, ben de böyle kustum dedi.
Better. Nobody loves me better.